altı A B sayısı dört ile tam olarak bölünmekte ve on ile bölündüğünde altı kalanını vermektedir. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? on ile bölümünden kalan altı ise arkadaşlar son rakam altıdır direkt. Biraz önceki soruda olduğu gibi. Yani altı A altı şeklinde mi oldu mu? dört ile de tam bölünüyormuş. O zaman arkadaşlar dört ile tam bölünüyorsa biz dört ile bölünebilme kuralı için ne, ne demiştik? Son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamaktaki bu iki basamaklı sayı dördün katı olması gerekir. O zaman A ne olabilir? bir olabilir. Çünkü on altı bir verdiğimiz zaman on altı dördün katıdır. otuz altı olabilir. elli altı olabilir. yetmiş altı olabilir. doksan altı olabilir. Bizden en büyük değerini sorduğu için A artı B'nin alabileceği en büyük değeri sorduğu için A'yı dokuz alacağız. B zaten neydi arkadaşlar en başta? altı idi. B'yi altı almıştık. O zaman dokuz artı altıdan cevabımız on beş yapar.